Çok şükür geldiğimizde bizden önceki süreçte TOKİ ve Büyükşehir ile mevcut olan protokole Yüreğir Belediyesi olarak biz de dahil olduk. Elimizi taşın altına koyduk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki özel talimatı var. Çevre Şehircilik Bakanımızı özellikle anmak zorundayım. Onların üstün gayretleriyle bugün yıkımlar büyük ölçüde tamamlandı. Allah izin verirse 24 Haziran'da Sinan Paşa ile ilgili TOKİ tarafından ihale yapılıyor. Orada yakın bir zamanda binaların yükselmeye başladığını hep beraber göreceğiz. Ve bizim de yaptığımız imar planlarıyla birlikte diğer Optimum bölgesinin de ayağa kalktığına inşallah hep beraber şahit olacağız. Bununla birlikte Şehit Erkut Akbay Mahallesi'nde yıkımlar başlamak üzere. Tamamen birkaç haftaya kadar mahalle yıkılmış olacak. Oradaki vatandaşlarımızın %90'ıyla anlaşıldı. Bu yıl içerisinde temel atıp kaba inşaat bitecek. Önümüzdeki yıl insanlar evlerinde oturacaklar. Yaklaşık 1000 konuttan bahsediyoruz. Kazım Karabekir Mahallesi 28 yıllık imar sorunu çözüldü. Adliyenin çevresi biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, adliyeler dünyanın her yerinde, avukat olduğum için söylüyor değilim, o şehrin kalbi durumundadır. Ve adliyelerin çevreleri çok hızlı bir şekilde gelişim gösterir. Ve inşallah biz bu imar sorununu çözdükten sonra vatandaş müteahhit eliyle Kazım Karabekir Mahallesi de yakın zamanda inşallah dönüşmeye başlayacak. Bakın abilerimiz, büyüklerimiz bilir. Kışla Mahallesi'nin Çamlıca lokasyonu, yani Atlı Spor Kulübü'nün batısı 30 yıllık mevzu. 30 yıl, dile kolay. 30 yıl Cafer abi, Erdal abi, sizi görüyorum karşımda. Bakın çok şükür 400 hak sahibi var, sıfır itiraz var. Açık, şeffaf, herkesin göz önünde bir süreç işlettik ve imar sorunlarını çözdük. Yakın zamanda inşallah o mahallemiz ayağa kalkacak. Bu kapsamda burada bizim yüzümüz olarak düşünebileceğimiz, yani Çamlıca'dan Hilton'a kadar, buraya kadar bir hattı düşünürseniz arada Köprülü Mahallesi kalıyor. İnşallah Köprülü Mahallesi de bakanlığımızın yürüttüğü bir proje. Fakat biz orada da taşın altına elimizi koyuyoruz. Oradaki düzenleme ortaklık payı oranı %42'den gayretlerimizle, Allah razı olsun bakanlığımızdan %28 civarına indi. İmar plan ve uygulama süreçleri devam ediyor. Orada da inşallah ayağa kalkan Adana'nın en güzel ve modern mahallesini göreceğiz. Doğan Kent'te inşallah önümüzdeki yıl varmadan, yani 2022'nin sonunda açılışını planlıyoruz. Millet Bahçesi yaklaşık 18 dönüm. Yeşil Bağlar Millet Bahçesi yaklaşık 15 dönüm.
Adana'da bir ilk olmak üzere trafik parkı, Millet Bahçemizin içinde trafik eğitim parkı. Çocuklarımızın biliyorsunuz trafik eğitimi biraz genç yaşta başlanması gereken bir eğitim. Zaman zaman trafikte hepimiz sıkıntılar yaşıyoruz. Birbirimizi üzüyoruz, incitiyoruz. Genç yaşta çocuklarımıza trafik eğitimi vermek için Milli Eğitimle ve okullarla işbirliği yaparak orada büyük bir trafik eğitim seferberliği başlatmak istiyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi. Adana'da bir ilk, hemen Sheraton Otel'in yanında yaklaşık 6000 metrekarelik bir alanda kafe kütüphane. Sadece gençlerimize dönük. Üzerinde açık hava sineması. Gelsinler, ücretsiz bir şekilde çay kahve içsinler, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar diye yapacağız inşallah. Aynı zamanda her bir mahallemize 55-60 metrekarelik küçük butik kütüphaneler yapıyoruz. Niye? Çocuklarımız gelsin, ücretsiz internet ortamında, klimalı ortamda yeter ki okusunlar. Yeter ki çaba göstersinler. Ve onlara şöyle bir şey söyledim. İki tanesini yaptık şu anda, devamını getireceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın 100 temel eseri var. Dedim ki çocuklar, bu 100 temel eseri okuyan herkese sürpriz hediyelerimiz var dedim ki çocukları okumaya teşvik ediyoruz. Siz de takdir edersiniz ki 100 tane temel eseri okuyan çocukla okumamış hali arasında dağlar kadar fark vardır. Doğru mu? Umarım bunu da başarabiliriz. Çünkü gençler ve kadınlar bizim hizmet anlayışımızın hep temelinde oldular. Kışla Mahallesi'nde emekli kütüphanesi. Şu anda temel atılmak üzere. Bakın emekli evi demiyorum. Emekli kıraathanesi demiyorum. Emekli kütüphanesi diyorum. Niye? Gitsinler emeklilerimiz hem güzel vakit geçirsinler, hem kitap okusunlar, gazete okusunlar, gündemi takip etsinler, televizyon seyretsinler. Çok amaçlı mahalle evlerimize devam edeceğiz. Ulubatlı Hasan Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi, Güzel Cumhuriyet Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi, Kışla Mahallesi'nde Hasan Gürani Caddesi ve Mete Şahbaz Caddesi'nde sokak sağlıklaştırması. Az önce sokak sağlıklaştırmalarını gördünüz. İnşallah bir gün sizleri bir arabayla beraber gidelim, oraları yerinde görelim. Bakın değerli büyüklerim, kıymetli misafirler. 600 metrelik, 500 metrelik bir sokağın elektrik hatlarının yer altına indirildiğini, duvarların boyandığını, klimaların düzeltildiğini, tabelaların tek tip yapıldığını, cadde, sokak, kent mobilyaları, çiçek, nasıl oradaki havanın değiştiğini, o mahalledeki özgüvenin nasıl yükseldiğini lütfen gözlerinizle görün. Ve Adana'da ilk defa yapıyoruz, biliyor musunuz? Adana'da ilk defa bunu yapıyoruz. Şu ana kadar Çiftlik Yolu, Eski Sinema Sokağı, 19 Mayıs 1062 Sokak, Kışla Mahallesi'ndeki Hasan Gürani Caddesi, Mete Şahbaz Caddesi ve inşallah nihayet trafo sorunu var, çözebilirsek Karşıyaka Bin Sokağı da bu şekilde yaparaktan Yüreğir'i insanların gezmeye geldiği bir yer haline getirmek istiyoruz. Özellikle eski sinema sokağındaki, eski sinema sokağını bilenler bilir DeSoto'nun sinemasını. İnsanların gelip keyifle sinema izlediği bir yer. Oraya Türk filmlerindeki o hafızalarımıza kazınan sahneleri resmediyoruz duvarlara. Örneğin Selvi Boylum Al Yazmalım'daki Türkan Şoray'ın o camın arkasından bakışını, Kadir İnanır'ı, efendim Çöpçüler Kralı'nda Kemal Sunal rahmetlinin o çocukları el arabasındaki taşıdığı fotoğrafların hepsini oraya yaptırıyoruz. Onları ışıklandırıyoruz. Böylece orayı insanlarımızın keyif aldığı, mutlu olduğu bir yer haline getirmek istiyoruz. Az önce söylemiştim. İnsanlarımızın özgüvenini yükseltmeyi beton binalardan daha kıymetli buluyoruz değerli konuklarımız. Geçici hayvan bakım evi, katı atık bertaraf tesisi, mobil atık getirme merkezi, tiyatro gösterileri, yazlık mahalle sinema etkinlikleri ki 18 Haziran'da başlıyoruz. Çocuk ve bahar şenlikleri, Yüreğir Edebiyat Günleri, solo uçak gösterisi ilk defa Adana'da. Konsol oyunları turnuvası, 82 branşta hobi ve meslek kursları, kısa film ve belgesel film festivali ve aynı zamanda şu anda bakın bir rakam vereyim size. Onlarca spor tesisimizde binlerce kardeşimiz, belki 20 bin tane, tam son bugün itibariyle rakam bilmiyorum, yanlış olmasın. Bizim tesislerimizden istifade ediyorlar, spor yapıyorlar. Biz sporun barıştırıcı, birleştirici ve geleceğe umutla baktıran misyonuna son derece inanıyoruz. Değerli misafirler, konuşacak belki çok şey var ama fazla vaktinizi almak istemem. İnşallah geride bıraktığımız süre, önümüzdeki 2 yıllık süre geride bıraktığımız süreden daha hayırlı ve daha güzel işler yapacağımız bir dönem olur diye düşünüyorum. Farklı ortamlarda ve farklı zamanlarda zaten hep beraber oluyoruz. Bugün burada bizi şereflendirdiğiniz için hepinize hakikaten çok gurur verici bir tablo. Çok güzel bir tabloyla karşı karşıyayız bugün. Ben tekrar hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum.